Sevgili dostlarım, gününüz aydın olsun. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Yüreğiniz bugün her yer kar. Bu karlar kadar bembeyaz tertemiz olsun. Yüzünüz solmasın. Bugün ve dün şehrimize bayağı kar yağdı. Aslında şehri güzelleştirdi, bana öyle geliyor. Çok sakin. Fazla arabalar da hareket etmiyor. Çünkü e, ana caddeler hariç şehrin hiçbir tarafı e, na, e, tuz serpilmiyor. Nedenini sormuştum. Dediler ki doğayı da o kadar fazla kirletmemek lazım. Suları o kadar fazla tuzlandırmamak lazım. Doğaya o kadar fazla tuzu yedirmemek lazım. Adam onlar, adamlar onları bile hesaplıyorlar yani. Geleceği hesaplıyorlar işi. En azından doğayı yok etmemek için ellerinden geleni yapıyorlar ve hoşuma gitmişti. Ondan dolayı ben de aynı sorunu yaşıyorum. Arabam çıkmıyor. Ama olsun. Doğayı koruyalım. Çocuklarımıza güzel bir doğa bırakalım diyorum. Her yer bu kadar güzelken ben de bir şiir okuyayım dedim. Anlat yüreğimden. Kısa ama. Kısa bir şiir. Lalezar demişim. Ağır ol. Oturduğun yer gurur duysun. Daya ağrıya sırtını, önünde Iğdır. Kucakla Iğdır'ı boydan boya, gönlün yeşile boyansın. Kültürler lalezar olsun. Al sevdiğini zirvene, gelinlik ol, prensesler kıskansın demişim ya, kültürler lalezar olsun. Ve Iğdır çok kültürlü bir şehir. Çok seviyorum şehrimi. Kapıdan çıktığın zaman farklı kültürlerle karşılaşıyorsun ve çok güzel. Yani bu güzelliği anladığımız anda çok olumsuzlar yok edeceğimize inanıyorum. O güzelliklerle biz besleniyoruz. Ben hep ona inanırım. Yani komşu, komşu ülkelerle bile farkında olmadan o kültür alışverişini çok belirgin bir şekilde yaşıyorsun. Ee, komşun da tek çeşit değilse, farklı kültürler, farklı diller, farklı bakışlar varsa onlar ister istemez sizi çok güzel bir şekilde besliyor. Onun için laf olsun diye değil, farklılığımızı zenginliğimiz olarak görelim diyorum. Yeni yazdığım, dün yazdığım bir şiiri de okuyalım size. Bugün şiirlerle süsleyelim diyorum. Demişim ki, iyileşemem. Ruhum rahatsız, hayallerim uzak. Gecelerim asırlı, kederimin artığı. Sensizliğe sarhoş, sabahlara küsüp ciğerimin yangınına bırakmışım. Ne acıyı ne de mutluluğu hissediyorum. Üşüyorum senden sonra. Artık ısınamam. Yangınına teslim olmuşum. Kendimi kavuruyorum.
Gurbet benim. Aşklar yavan. Ekmeğime sürmek için gülüşünü arıyorum. Yollarım yokluğun, artık son noktayı koyuyorum. Sevemiyorum senden sonra. Yüreğime aldığım acıtıyor. Baldıran şerbeti içtim. Sokrates'in kadehine damlıyorum. Senle doğmuştum. Ölüyorum senden sonra. Sevgi ve saygıyla, herkesin yaşaması dileğiyle. Hep var olun. Renklerinizle, güzelliklerinizle, herkes kendi olarak kalarak var olsun. Saygı ve sevgiyle.